Evet, yirmi üç Nisan kutlamalarımız başladı ve şu anda yüz beş Sokağa gidiyoruz. Bu özel kutlama yüz beş Sokak'ta nasıl başladı ve devam ediyor hep birlikte görelim. Evet, in-, evet, insanlar balkonlarda, güzel marşlar açılmış, çocukların ellerinde bayraklar. yüz beş Sokak'ın özelliği bu. Her yıl yüz beş Sokak bayraklarla donatılır Marmaris'te. Ve insanlar orada özel bir kutlama yapar. Bu sene hiç kimse dışarıya çıkamıyor. Bugün de sokağa çıkma yasağı ama yine en coşkulu şekilde yirmi üç Nisan'ı yüz beş Sokak'ta halkımız kutlamaya devam ediyor. Görüyorsunuz herkes özenle e, balkonlarını süslemiş. Balonlar, bayraklar, çocuklar, yaşlılar, gençler, anneler, babalar hepsi yüz beş Sokak'ta. Balkonlarında. İnanılmaz güzel bir görüntü bu gerçekten. Bugünlerde çok ihtiyacımız olan görüntüler bunlar. Birlik, beraberlik, mutluluk hepsi bir arada. Ve şu anda İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir Marşı'nı söylüyorlar hep bir ağızdan, balkonlardan. Gerçekten çok güzel. İnanın ben de böyle bayağı bir heyecanlandım şu anda. Evet, bütün balkonlar bayraklarla süslenmiş. Harika görüntüler bunlar gerçekten. Bütün çocuklarımız da evlerinden videolar çektiler, bizlere gönderdiler. Hepsini yayınlamaya çalıştık. Hepsini de yayınlıyoruz aslında çünkü bugün onlar için çok çok özel. Hele bu dönemde çok özel ve o yüzden ayrı bir önem taşıyor. Herkes evini süslemişti. Herkes kırmızı beyaz kıyafetlerini giymişti. Her okul, her çocuk, her anne yirmi üç Nisan kaydı yapmıştı ve hepsini bize gönderdiler. Tekrardan hepsine çok teşekkür ediyorum. Biz de yayınladık. Aynı şekilde bu güzelliği de yüz beş Sokak'tan yayınlamaya, sizlere göstermeye devam ediyoruz şu anda. Bugün nedense bana çok özel, yani normalden daha da özel ve daha da güzel geliyor bugün bana gerçekten. Çünkü insanlar evlerinde olmalarına rağmen, çıkamamalarına rağmen, bütün bu sorunlara rağmen, bütün coşkuyla, bütün mutluluklarıyla ve bütün umutlarıyla yirmi üç Nisan'ı kutluyorlar. Evet, görüyorsunuz herkes balkonda, bebeklerin ellerinde bayraklar. Harika görüntüler bunlar.
Evet, biz bugün aynı zamanda yüz yıllık yirmi üç Nisan'ın seksenlik çınarlarını da konuk alacağız. Eski yirmi üç Nisanlardan da konuşacağız. Bu da bugün e, özel bir program olacak. Çünkü onların da anılarına yer vermek istedik. Onların da heyecanlarını paylaşalım istedik. Bu özel ve güzel günde. Evet, yüz beş sokağı görüyorsunuz. Her evin balkonunda bayrak, her evin balkonunda insanlar, çocuklar, balonlar ve bayrakları sallıyorlar. Dalgalandırıyorlar diyelim. Orada zaten kocaman bir bayrak vardı. Bayağı bir büyük bina kadar onu da asmışlar. Harika görüntüler. Evet. Maskeler de hala mevcut insanların yüzünde. Bunu da görüyoruz burada. Balkonlarına bile maskeyle çıkmış insanlar. Evet, her bir marş tekrar tekrar çalınıyor. Evet, herhalde yüzüncü yıl kutlaması e, bundan daha güzel olamazdı gibi geliyor bana. Çünkü burada e, yaşadığımız özel dönemlerden dolayı o birliği, o duyguyu evlerinden insanlar yansıtabiliyorsa, bize bu kadar canlı, bizi bu kadar heyecanlandırabiliyorsa gerçekten yirmi üç Nisan sanıyorum yüzüncü yılını bundan daha iyi kutlayamazdı diye düşünüyorum. Akşam da e, saat dokuzda balkonlardan İstiklal Marşı okunacakmış. E, bu da çok güzel bir şey. Yine bir birlik, yine bir beraberlik. Bugünleri neler atlatmadık ki bugünleri de atlatacağız mesajı var aslında burada. Çünkü balkonlarda bayraklardan çok umutlar da var, görüyorsunuz. Mutluluklar da var. Evet. Bu hazırlık günlerdir yapılıyor yüz beş sokakta. Yani dünden bugüne hemen olmuş bir şey değil. İnsanlar gerçekten günlerdir bugün için hazırlandılar. Hatta biliyoruz ki bayraklar bile özel dikilenler de oldu.
Evet, görüyorsunuz büyük bir bayrak apartmandan aşağı doğru dalgalanıyor.
Herkes bayram coşkusunu yaşadı. yüz beş sokaktaki yirmi üç Nisan kutlamaları balkona taştı. Bayrağı kapan küçük büyük bayram coşkusu yaşadı. yüz beş sokaktaki yirmi üç Nisan kutlamaları koronavirüs salgını öncesinde gerçekleşti. Ancak bayram sevinci yaşamak isteyen küçük büyük herkes balkonlara çıkarak bu coşkuyu yaşadı.
Çok güzel kutlamalar bunlar. Gerçekten her yer kırmızı beyaz. Bütün çocuklar, bebeği, yaşlısı, genci hepsi balkonlarda. Dünden beri bize gelen videolar da var. Bütün anneler, babalar çok özenmişler. Evlerine güzel bayraklarla donatmışlar. yirmi üç Nisan kutlamaları yazmışlar. Ve hepsi videolarını çekip bize göndermişler. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu özel günde ve bu özel dönemde bu kadar güzel kutlamaları yapabilmek inanın bizi daha da birlikte kılıyor, daha da umutlu kılıyor aslında. Şu anda yüz beş sokakta gördükleriniz de bunlara e, örnek gösteriyor zaten. E, maskeleriyle insanlar balkonlarda ve yirmi üç Nisan'ı kutluyorlar, yüzüncü yılını kutluyorlar. Bugün biz de yüz yıllık yirmi üç Nisan'ın e, seksenlik çınarlarını konuk alacağız. Ve çınarlarımızla çok güzel bir şekilde eskileri konuşacağız. Eski yirmi üç Nisanlar nasıldı? Onların çocukluklarında nasıl kutlanıyordu yirmi üç Nisanlar? Biraz anılara gideceğiz. Biz istedik ki bugün e, büyüklerimize de yer verelim. Onların da anılarını bir dinleyelim istedik. Çünkü baştan da söylediğim gibi evet yüzüncü yılındayız ama çok özel bir dönemde kutluyoruz bu yüzüncü yılı. O yüzden büyüklerimiz de olsun istedik.
Evet, yüz beş sokak gerçekten bizleri böyle bayağı bir heyecanlandırdı. Oradaki marşlar, bayraklar, insanlar. Ben bile buradan çok heyecanlandım. Orada olmak isterdim gerçekten. Ama akşam saat dokuzda balkonlardan İstiklal Marşı okunacak. Ona tabii ki kesinlikle herkes gibi bizler de katılacağız. Bütün Türkiye'de aynı şey olacak diye biliyorum. Marmaris'te de yapılacak bunların hepsi. Ve bakıyorum tekrardan, evet, kutlamalar hala devam ediyor ve edecek de zaten bugün gün boyunca bayraklar ve kutlamalar devam edecek. Biz de buradan e, çocuklarımız için de yayın yapmaya devam edeceğiz. Videolarını yayınlayacağız. Dediğimiz gibi büyüklerimizle konuşacağız ve anılarını tazeleyeceğiz. Hep birlikte dinleyeceğiz. Bakalım eski yirmi üç Nisanlar nasıl olurmuş. Evet, kısa bir araya gidiyoruz şimdi ve birazdan büyüklerimizle yirmi üç Nisan anılarını konuşmak üzere tekrar karşınızda olacağız.
Şu an